Öldüm.
Ne diyorsun ya?
Ben bırakıyorum, pushlasın. Girdi A'ya.
İyi uykular. Görüş kısıtlanıyor.
Mid'de biri var. A'dan mid yemiş, Spectre'si var.
Spike A'da düştü. Yük kalmadı ki.
Bana gelsene.
Bakın şimdi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Oha, ben açıktaymışım. Koyayım ya.
İndi. Ayakta kalan son oyuncu.
80 sova.
Bir düşman kaldı. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı. Bıçaklandı. Bir düşman kaldı.
Kapattım arkalarını duvarlar.
Bitirildi. Düşman yerde. Enseledim. Ultim. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bol attı bir yere.
Sobe.
Yakın shotgun.
Lan! Fırladı. Üstüne çıkabilir.
Duvar attı.
Öldü. Claw da burada olabilir ha. Çukur olabilir. Aynen. Orospu çocuğu. Orospu fake ver.